Elegance Çeyiz'den merhabalar. Bir çeyiz setlerimiz daha bitti. Setimiz tabii ki sındırgıya. Hemen şöyle tesbihimizi gösterelim. İğne oyası, etamin ve iğne oyasından yaptığımız seccade takımımız, havlumuz. Burada iki tane set var. Aynı havluyu tekrar gösteriyor gibi oldum. İki set var. Şöyle Kur'an kılıfımız, tesbih kesemiz. Hemen diğeri burada kalsın. Şöyle namaz örtümüz, yazmamız da deyip düzeltebilirim. <laughs> Böyle bir yazmamız daha. Hemen şöyle kenara koyayım. Bir de bohça kabımızı göstereyim. Evet. Ve seccademizi göstereyim. Dediğim gibi iki adet. Şöyle seccademiz büyük boy. Görebiliyor musunuz? Şöyle güzel düz şeklini de görmek isterseniz biraz yakına gelebilirsiniz. Şöyle yaklaşın. Evet. Şimdi seccademizi de şöyle koyalım. Bu iki adet set takımımız. Şöyle. Hemen geçiyorum. Bu aralar bundan çok fazla sipariş veriyorsunuz. Şöyle göstereyim. Havluların böyle kaliteli biliyorsunuz. Şöyle arkasını gösterebiliyor muyum?
Hı hı.
Tamam. Süper o zaman. Kesme dantel dediğimiz. Aynı şekilde tabii bohçamız da öyle. Şöyle hemen arka tarafını alayım. Bakın böyle. Umarım gösterebilmişimdir. Şöyle daha düzgün. Kenarlarında gene güpürler var. Kesme dantel. Şöyle görebilirsiniz. Evet. Hemen onu da koyalım. Gelelim Gonca Gül setimize. Mor olanı Gonca Gülümüzün her renginden sipariş verebilirsiniz. Bize ulaşmak için 0505 679 55 09'dan ulaşabilirsiniz. Şöyle seccademi de göstereyim. Işıl ışıl bir seccade. Boncuklarıyla, renkleriyle çok güzel bir set oldu. Deri saten kullanıldı. Hemen onu böyle kenara alıyorum.
Güle güle kullanın. Çok güzel setlerimiz daha oldu. Hoşça kalın.